Merhaba arkadaşlar. Ee, koronavirüs salgınıyla alakalı, ülkemizde yaygınlaşan salgınla alakalı taklitçi olarak bir ünlülerle alakalı taklit yaptım. Kanalıma video izledikten sonra abone olup beğenmenizi istiyorum. İyi seyirler. Ben Orhan Gencebay arkadaşlar. Arkadaşlar dikkatli olalım, evde kalalım. Korona ile ilgili diyeceğim şudur arkadaşlar. Eyvah, eyvah, nereden geldin ülkeye? Eyvah, eyvah, nereden geldin ülkeye? Eyvah kolonya. Kay... Ne, ne, neredesin eyvah? Bana bak, bana bak korona gerizekalı. Eğer biraz daha bizim ülkede duracak olursan seni Memati'ye söyleyeceğim. Memati, İskender Usta, sık de sıkayım kafasına usta. Memati sakin kal. Ben az yıldım. Niye, niye hala bu kova bulamadınız Fahrettin Koca bunun ilacını? Kar koca ilacı bulunuyor, her şeyin ilacı bulunuyor. Nerede bunun ilacı? Nerede bunun ilacı? Merhemi yok mu? Ka- kaç ay oldu? on gün oldu, pardon on gün oldu. Nerede bunun ilacı? Yeter artık, benim canımı sıkmayın. Şu ilacını bul hemen, Çin'den mi geldi? Ne gel, geldiyse gitsin bak, ben, ben çok sinir ediyor. Ee, arkadaşlar ben Fatih Terim. Bakın son günde benim bir testim oldu. Allah'ın izniyle ondan sağlıklı sonuç aldım. Koronavirüsten kurtuldum. Kendinize dikkat edin. Dışarıya çıkmayın. Evde kalın. Birbirinize sarılmayın. Geri geldi mi kolonya dökün. Yani bunları ben mi size söyleyeyim arkadaşlar? Yani İtalyanların bir lafı var. Koroniyato, evde kalıyorto, sen bunları çekmiyorto. Yani.
Arkadaşlar koronayla ilgili size diyeceğim. Metin olun, evinizde kalın, sağlıcakla, sürekli ellerinizi yıkayın arkadaşlar. Başka da diyeceğim bir şey yok. <laughs> Allah.
Ya kardeşim, ee, bir korona tutturdunuz gittiniz ya. E, bakın ben koronadan korkmuyorum kardeşim. Yani korona benden korksun ya. E, söyleyeceğim bir şey var. Bakın ben koronanın ruhu benim ruhumun önünde diz çöker, tövbe eder Allah'ıma ya. Bunu biliyor musunuz?
Bakın sinirlendirdiniz bir Nihat Doğan sinirlene sinirlene kendi elektriğini üretir kardeş. Bu arada beş kilo elektrik elde etmişimdir.
Arkadaşlar siz bu süreçte evde kalın anam valla. Ee, dışarı hiç ama ben çok canım sıkıldı valla. Ee, yani artık dışarı çıkasım geldi biliyor musunuz? Hasretim ben dışarıya dış hasretim. Ee, gitme kal git. Dışarıya hasretim biliyor musun? Arkadaşlar ben Binali Yıldırım. E, Binali Yıldırım olarak evimizde kalalım. Ekrem İmamoğlu'nu dinleyelim arkadaşlar.